Sahte belge düzenleme veya kullanmanın cezası 3 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası iken muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgenin cezası ise 18 aydan 5 yıla kadar hapistir. Bu ayrım hükmün açıklanmasının geriye bırakılması yani HAGB veya cezanın ertelenmesi gibi durumlarda belirleyici olabilir. Eğer şartlar oluşmuşsa mahkeme 2 yılın altındaki hapis cezaları için HAGB kararı verebilir. 5 yıl içerisinde kasıtlı olarak herhangi bir suç işlenmezse hapse girmezseniz ve adli siciliniz de temiz kalır. Sahte belgede hapis cezası alma ihtimali daha yüksekken muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgede bu ihtimal HAGB uygulaması nedeniyle daha düşüktür. Zaman aşımı açısından da farklılıklar bulunmaktadır burada. Sahte belgede dava zaman aşımı süresi daha uzundur. Sahte fatura nedeniyle vergi kaybı ortaya çıkmışsa 3 kat vergi ziya cezası da ayrıca uygulanır. Bu cezalar için uzlaşma da söz konusu olmaz. Sahte fatura kullanımı nedeniyle ayrıca özel usulsüzlük cezalarının da kesildiğini görebiliyoruz. Güncel Danıştay kararlarına göre bu cezaların hukuka aykırı olduğunu söyleyebilirim. Bahsettiğim özel usulsüzlük cezalarına karşı dava yoluna başvurulabilir.